Zehra, Ayşe ve Kerim bahçede piknik yapıyordu. Zehra evden annesiyle birlikte yaptığı patates salatasını getirmişti. Fakat Ayşe de Kerim de patates salatasından hoşlanmıyordu. Zehra ısrar edince birer kaşık denediler. Bu ne kadar güzel bir patates salatası böyle, dedi. Ayşe şaşkınlıkla, ben hayatımda hiç bu kadar lezzetli bir patates salatası yememiştim, diye ekledi Kerim. Tarifini mutlaka anneme vermelisin. Bundan hep yemek istiyorum. Tarifi versem de annen yapamayabilir, dedi Zehra gülerek. Patates salatasının sırrı tarifinde değil. Haydi gelin size göstereyim. Bunun üzerine evlerinin arka bahçesine gittiler. Burada küçük bir patates tarlası vardı. Arka bahçenizde tarla mı vardı? Daha önce hiç fark etmemiştim, dedi Kerim. Onlar böyle konuşurken Nasreddin Hoca yanlarına geldi. O çocuklar, hoş geldiniz. Demek tarlamı ziyaret etmek istediniz, dedi. Çocuklar heyecanla tarlanın etrafında dolaşıyor. Demek patates salatasının sırrı bu. Tarlada saklıymış, diye konuşuyorlardı. Nasreddin Hoca, Zehra kızım, bana da patates salatası ayırmışsındır inşallah. Baksana Kerim hepsini bitirecek gibi görünüyor, deyip göbeğini hoplata hoplata gülmeye başladı. O gün hava epey sıcak olduğu için toprak iyice kurumuştu. Nasreddin Hoca Zehra'ya, kızım köydeki gibi her yerde su yok ki. Sana zahmet evdeki çeşmeden bir kova su doldurup getirir misin? Bugün hava pek sıcak, patateslerimiz susuz kalmasın, dedi. Zehra hemen mutfağa koştu. Bulduğu en büyük plastik kaba patatesler için su doldurdu. Hoş, biraz fazla koymuştu ya. Neyse canım, olurdu o kadar. Zehra su kabını iki eliyle sıkı sıkı tutmuş minik adımlarla bahçeye çıkmaya çalışıyordu. O kadar yavaş yürüyordu ki Nasreddin Hoca sabırsızlanmaya başladı. Kızım gelmiyor musun? Bak patateslerim susuzluktan soldu. Daha ben de içeceğim.
O böyle deyince Zehra telaşlandı. Şimdi geliyorum Nasreddin dede deyip adımlarını sıklaştırmaya başladı. Zehra tam bahçeye girecekti ki ayağı bir taşa takılıp kendini bir anda yerde buluvermesin mi? Canı pek fazla yanmamıştı ama patatesler yine susuz kalmıştı. Bunun üzerine Nasreddin Hoca, anlaşılan taşıma suyla değirmen dönmeyecek Zehra kızım. En iyisi bir hortum bulalım dedi. Zehra'nın bu duruma canı sıkılmıştı. O esnada Cemil Bey bahçeye girip patates salatasından bana da ayırmışsınızdır umarım deyip gülünce Zehra hemen babasının yanına koştu. Baba, Nasreddin Hoca'yı günümüze getirecek zaman makinesini bile icat ettin ama bir kova suyu evden buraya dökülmeden taşıyacak bir icat yapamadın. Baksana patatesleri sulayamaz. Zehra böyle deyince Nasreddin Hoca kıkır kıkır gülmeye başladı. İlahi kızım, bak buldum ben hortumu. Patatesler artık susuz kalmayacak. Esas ben şimdi susuz kaldım. Sen bana mutfaktan bir bardak su getirir misin? Aman ha, dökme sakın bu sefer. Zehra koşa koşa mutfağa gitti. Bu sefer bardağı daha dikkatli doldurmuştu. Heyecandan elleri titreye titreye suyu getirdi. Su verenlerin çok olsun kızım. Bir de şimdi bilyelerinden birkaç tane getirir misin bakalım? Zehra Nasreddin Hoca'nın yüzüne tuhaf tuhaf baktı. Bilye de nereden çıkmıştı ki? Nasreddin dede, bilyeleri neden istedin ki? Oyun mu oynayacağız dedi. Nasreddin Hoca kıkır kıkır gülmeye başladı. Senin için taşmayan bardak icat edeceğim. Getirsen bakalım. Bunu duyan Zehra hemen oyuncak dolabındaki bilye kutusuna koştu. İçinden en sevdiği beş bilyeyi seçti. İşte dedeciğim, bilyeler burada diye koşarak geldi. Nasreddin Hoca bilyeleri Zehra'nın elinden aldı. Herkes pür dikkat bardağa bakıyordu. Hoca her bilyeyi teker teker Zehra'nın getirdiği suyun içine yavaş yavaş bırakmaya başladı. Aman Nasreddin dedeciğim, ne yapıyorsun? Bak yine dökülüverecek su. Zaten dopdoluydu bardak, dedi telaşla Zehra.
Nasreddin Hoca da bilye atma işini bitirince gururla Zehra'ya baktı. Ee, hani sen taşırmayan bardak istiyordun? Bak işte o kadar bilye attık, yine de bardaktaki su taşmadı. Bir tane deney hazırlamışlar. Sizler de büyüğünüz yardımıyla bu deneyleri evinizde yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.